Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Söylem'le patates baskı oyunu oynayacağız. Patateslerimizi kalpli kalpli kestik. Şimdi Söylem onları boyayarak resim defterine bastıracak.
Bastıracağım.
Bakalım kalp şekli çıkacak mı?
Boyadım.
Hadi şimdi çevirip bastır. Şimdi eline alacaksın böyle Söylem. Böyle bastıracaksın. Eline al bunu. Evet. Sıkı bastır. Bastır.
Bak.
Şimdi kaldır. Gördün mü? Kalp şekli çıktı.
Uh-oh.
Hangi renk oldu bu kalp?
Pembe.
Pembe bir kalp yaptık. Şimdi başka şeyler yapalım.
Şimdi yeşil.
Şimdi yeşil renk yapalım. Al bakalım. Şimdi fırçamızı yıkayalım burada. Temiz yıka böyle. Oh, tertemiz olsun ki renkler karışmasın.
Aa, pembe oldu su.
Evet, suyumuz da pembe oldu. Şimdi yeşile doğru götürelim. Bayağı bir bastıralım bak.
Anne sen yap.
Bayağı bir bastırıyoruz. Evet. Şöyle biraz daha su alalım buradan. Bayağı bir bastırıyorum, gördün mü?
Ben yapamıyorum ya.
Sen tut şimdi, biraz da sen bastır. Hı. Karıştır, karıştır, karıştır. Evet, şimdi kalbini boyayabilirsin.
Pise parmağımı boyadım.
<laughs> Yıkarız parmağını, sorun değil.
Ne boyadım?
Tamam, şimdi bastıralım. Aa, yeşil kalp oldu. Şimdi hangi renk yapacaksın?
Bunun ne anı geldi.
Hadi başka bir renk yapalım şimdi.
Burada da şey var. Şimdi mavi yapacağım.
Şimdi mavi yapalım. Al bakalım. Önce fırçamızı ne yapıyoruz? Yıkıyoruz. Yıka bakalım fırçanı. Evet, çok güzel yıkıyorsun. Yeşil ve pembe oldu suyumuz, gördün mü?
Evet.
Şimdi mavi nerede kızım?
Burada.
Mavi alalım şimdi. Birazcık sulayalım fırçamızı. Daha rahat sulansın mavi.
Ah.
Hı, al bakalım. Bastır, döndüre döndüre bastır. Bastır. Oh, biraz daha diğer tarafını da fırçanın. Fırçayı çevir böyle. Evet.
Böyle.
Evet.
Şimdi boyayabilirim.
Evet. Mavinin kıvamı biraz daha koyu olsun istiyorsan biraz daha al. Oradan. Evet.
Acısı batıracağım.
Peki.
Döndü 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 döndü.
Evet. <laughs> Evet, şimdi kalbimizi boyuyoruz. İyice kenarlarını iyice boya, tamam mı? Kalp şeklinin çıkmasını istiyorsan her yerini güzelce boyaman gerekiyor.
Anne boyadım.
Tamam, şimdi hazır mısın? 1, 2, 3, bastır.
Olmadı.
Aa, çünkü çok sulu yaptık galiba.
Evet.
Bu kez olmadı. Tekrar boyayalım şimdi. Fırçamızı çok sulandırmayalım bu defa. Fırçamızı suyunu alalım burada. Hı. Şimdi birazcık boya alalım.
Picasso.
Hı. Çok suluydu biliyor musun o ilk yaptığımız? Evet. Şimdi bir tane daha alalım. Tekrar deneyelim. Al bakalım. Şimdi başaracağız Söylem. Patateslerin bir dakika boyadın mı? Biraz daha boya bak, şu kenarı tam olmadı Söylem.
Evet.
Orada boşluk kaldı. Biraz daha maviye batır istersen.
Yok. Şekli çıkmaz yoksa. İşte.
Oldu. Şimdi hangi renk yapacaksın?
Ama bir tek böyle şaşırtıktan oldu.
Evet, çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Hadi koyalım.
<laughs> Şimdi turuncu yapalım mı?
Bip.
Turuncu yapalım mı? Turuncu çok güzel bir renk.
Olur.
Al bakalım. Şimdi fırçanı önce yıka. Yıkayalım fırçamızı.
Şimdi de mavi oldu.
Evet, sonra suyumuzu böyle süzelim. Şöyle.
Bip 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 bip.
Heh. Tamam, şimdi turuncuya bastıralım. O turuncu değil ama.
Bastı. Ne?
Yanındaki turuncu. Bak şu turuncu. Şimdi kahverengi kalp yapıyoruz. Çek bakalım. Evet, bir daha bastır. Başka bir yere. Evet. Evet, şuraya da bastıralım. Çok sıkı bastır. Evet, şimdi biraz daha boya istersen.
Bir de mavi oldu.
Tamam, onu bir daha kahverengiye boyayalım ki sonra yıkayıp tekrar başka bir şey yapabiliriz. Boyayalım, getir. Tut böyle. Gördün mü? Şimdi tekrar bastırabileceğiz. Bastır bakalım. Evet, tekrar bir kalp oldu. Bir sürü kalp yaptık biz. Tamam. Onun boyası bitti. Şimdi başka alıp istersen bu kez büyük yapabiliriz. Kocaman. Ne?
Bence bundan yapalım.
Kalp mi yapalım? Tamam, tekrar kalp yapalım. Al bakalım, fırçamızı yıkayalım. Hangi renk yapacaksın? Kırmızı.
Kırmızı yapacağım.
Kırmızıyı yapmadık değil mi? Al bakalım fırçanı.
Kırmızı
Biraz kırmızıya bastır. Döndüre döndüre. Evet, bak böyle yapacaksın. Ben sana öğreteyim mi? Böyle döndürüyorsun. Evet, fırçanın her yeri değsin, tamam mı? Hadi şimdi boya bakalım. Küçük bir kalbini, küçük kalbini boya bakalım.
Bu büyük kağıt.
Evet kızım. Arkadaşlar Söylem bir sürü kalp yaptı. Bakın kalpleri boyadı, patatesleri kalpli şekilde kesmiştik. Söylem boyadı ve sırayla bastırıyor defterine.
Yapamıyorum anne ya.
Şimdi hangi renge boyuyorsun Söylem?
Beyaz.
Beyaz. Tamam, beyaz yapalım bir tane de.
Yapamıyorum ama.
Ama boyaya bastırman gerekiyor. Ver bakalım. İyice beyaza bastıralım.
Anne çok boyu olacak.
Evet, boyanın rengini almak istiyorsan çok iyi bastırman gerekiyor. <laughs> Şimdi al bakalım.
Babam da benim boyaya astı.
Evet, al bakalım.
Açtım.
Hı hı. Her yerini boya, tamam mı?
Hı hı. Elimi boyadım.
Bastır bakalım. Aa. <laughs> Beyaz kağıdın üzerinde çok görünmedi ama bence oldu. Arkadaşlar siz de evde böyle baskılar yapmak isterseniz çok keyifli oluyor. Hadi arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Baba.
Hoşça kalın.
Şöyle baba yapalım. Bye bye.
Bay bay. <laughs>